Çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Düşün Canan, düşün.
Ne oluyor?
Allah Allah. Ne yapıyorsun acaba? Demek gideceksin ha?
Ne oluyor? Bakalım. Kıpırdama! Dur, vururum. İn aşağı, in! Kaldır. Ellerini kaldır, in aşağı.
Macera buraya kadarmış.
Aç kapıyı. Haydi. Sakın bir şey yapayım deme.
Haydi. Yürü. Yürü.
Sen ne kadar cesaretli bir doktormuşsun. Şimdi söyle bana. Evine sağ ve salim dönmek istiyor musun? Bence istiyorsun. Kızımı kurtar. Ben de seni sağ salim evine göndereyim.
Senin gibilerin çocuğu olmamalı.
O neden?
Babalar çocuklarının kahramanlarıdır. Ama sen bu hikayenin eli kanlı kötü adamısın.
Peki sen doktor, hasta ve masum bir çocuğa yardım etmeyerek beni mi yoksa onu mu cezalandırıyorsun?